Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu paylaştı ama tabloda gerçekten çok ciddi artışlar yaşandı bugün itibariyle. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü tabloya baktığımızda toplamda 297.167 kişiye bugün test yapıldı. Ve baktığımızda 21.893 kişiye ise vaka tanısı yani pozitiflik tanısı konuldu. Baktığımızda bundan önceki günlere göre vaka sayısında çok ciddi bir artışın olduğunu görüyoruz. Ve okulların açılması ile beraber de bu sayının daha da artabileceğini söylüyor uzmanlar. Bugün maalesef 252 kişiden üzen haber geldi ve 14.106 kişi bugün iyileşti. Şunu da belirtelim ki aktif vaka sayısı çok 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 hızlı bir şekilde artmaya devam ediyor. Hatta aktif vaka sayısı 500.000'in üzerine çıktı. Şimdi dünkü tabloya bakıyoruz. Dün 283.250 kişiye test yapıldı. Bugün ise 297.167 kişiye test yapıldı ve dün 19.557 kişide vaka tanısı görünürken bugün 21.893 kişide vaka tanısı konuldu ve sayıda büyük bir artış yaşandı diyebiliriz. Baktığımızda dün 245 kişiden üzerine haber gelirken bugün 252 kişi, dün 13.400 kişi iyileşirken bugün 14.100 kişi iyileşti. Sizler son tablo hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz ve gündemden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.